YouTube halkı hepinize selamlar. Yeni serimiz olan Clash of Clans'a başlıyoruz bugün. Twitch chatinde size selam var. Hadi hayırlısı. Şimdi halihazırda zaten klanımız var. Ben öylesine hem YouTube'da seri başlatalım hem güzel bir şey yapalım. Hem de Clash of Clans sevdiğimiz bir oyun. Şuraya tıklamaya çalışıyorum ya. Bir de mobil oyun serimiz olsun dedim. Ben cimriyim. Vermeyeceğim. Cimriyim abi. Allah Allah. Bir taş bile vermem. Çapulcular. Ucuz mu atlattık? Siktim siktim. Ne ucuzu. Sıra bizde. Bir tanesini sonraya bıraksam oluyor mu? Eski taktiktir bak, bunu herkes bilmez. Gerçi ne bilmeyecek, oyun kaç senelik oldu. İlla ki bir YouTuber'dan falan görmüşlerdir. Hop. İkinci inşaatçı. Ananı şu an 5. inşaatçıyı ben nereden bulacağım? Onu düşünüyorum bak. Kafama o takıldı şu anda. Bir dur bakalım, bir ilerletelim. Ben cimriyim. Hala cimriyim. Ver. Dükkan. Hocam tamam, anlatma artık ya. Allah Allah. Bunlar. Hocam cimrilik iyidir ya. Hayatta tutar. Tamam. O da okey. Bunu da çak. Ve iki inşaatçım var. Keşke dükkanı salsam da diğerlerini de koysam. Evet ya, bizim bildiğimiz şeyleri anlatıyor bu ya. Keşke eğiticiyi geçme olsa. Altını sever misin? Şimdi seni barbarlarımla bir döveyim de. Ata hatırlatın da bir ara o klan savaşına bakalım. Anaçardaki. Buna verelim ya. O kadar da değil abi. Bir saat sürmesin şimdi. Oo. Bu şeyde güzel oluyor. Yan köyde çok güzel oluyor. Full barbar saldırmak. Kardeşim speedrun gibi Clash of Clans. Bak seyret. Bugün gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz.
Hocam ne yapalım bunu? YouTube DrasedTV. A. Tüh be. Dur. DrasedTV. Okey, şimdi oldu. Geçersiz bir ad mı? O ne demek ya? Ne yapacağım lan ben ismini? Onu hiç düşünmedim ha. Hepsi de Draset olmasın şeylerin ya. Ne yapayım gene? <laughs> O senin nickname'in ata. Onu ben yapmam. Karbülatör yapalım ya. Ama böyle yazacağım bak. LOL nickim. <laughs> En güzeli. Çat. Sonra değiştiririz en kötü. Güzel. Hala cimriyim. Bir şey değişmedi. ZDX aleykümselam, hoş geldin. Oy. Belediye binasını yükselttiğimize göre yeni binalar inşa edebiliriz. Yeni binalar dükkanda bulabilirsiniz. Okey kardeşim. Biliyoruz bunları. Kışlayı ver. Cimri ailesi. Aynen öyle. Cimriyiz. Bu seri full cimriyiz. Ha şey isim için mi dediydin? İsim içinse o da mantıklıymış da geç kaldık. Cimri köy. <laughs> Cimri halk. Olabilir olabilir. Sonradan değişiyor zaten o ya. Aa, bunu iksir yapmışlar. Normalde bu altınla yapılıyordu. Vay be. Oyunu çok kolaylaştırmışlar lan. Eski Clash da bir başkaydı. Onca zorluğa rağmen. Şu duvarları şöylecine koyayım da bir. Şöyle yap. Efendim ZDX. Koy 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 koy, her şeyi kur. Speedrun. Easy speedrun. Şunları ver. Gerçi 250 de çokmuş la, 2400 verdi. Ana köyde hemen patır patır temizliyorum da burada sıkacak gibi biraz. Şunları eğit hocam.
Üf. Bin fazla. Şu yüzleri kaldıralım. Çalılar nasıl olsa yenileniyor ya. Sürekli oralardan elmas kasalım. Üçüncü inşaatçı ne kadardı? 500. Okey ya. Bir iki güne bunu da alırız. Aynen bir iki güne. Şey falan biriktirmemiz bayağı sürer. Hop. 2000 savaş. Savaşalım da birlik hazır değil. Önce birliklerin hazır olması lazım. O arada da bir şeyleri yükseltelim. Bir dakikası bunun varmış. Bir dakikada buna ver. Ver 2000 iksirimi. Şimdi bunlar 7000. 7000 de neymiş lan? Buna bakalım. Direkt level atlattıramıyoruz. 1000. Ne kadar oldu bunlar? 2000. Biz savaşsak falan bu kendi kendine olur mu? Olur ama ondan önce şunlara basalım. Ha, basamıyoruz, doğru. Ecük bekleyelim. Sıkıntı yok. Savaşçı 10 yap ne ya? Bir dakika olduğu için şunların ikisini de şey yap. Tamam. Korumayı kaybet. Sıkıntı yok ya. Şimdi bizim altın görebilseydim onu iyiydi. 13 barbar bir büyücü, ben burayı söker miyim? Bence sökerim ama hayırlısı hocam. Bakalım. Dönüp büyücüye vurma. Hadi oğlum. Ufak teknik aksaklıklar yaşanmış olur. Hiçbir şey alamadık ya. Büyücüyü tersten ataymışım keşke. Ben üçleriz dedim ya. Zort. Biz zortladık. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum ben buraları geçeli çok oldu ya. Ondan kafam karıştı.
Bakayım. Bunu da ver. Buradan ödül var mı? Ver. Altın da ver. Vallahi unutmuşum ben ya. Kötü oldu. Depo 5 dakika ver. Ha şunlar birer dakika. Bunları ver. Görevler bitti zaten ama. Altın deposunu ikinci seviye yükselt. İksir toplamını dördüncü seviye yükselt. Tamam. 15 okçu. Tamam. Ya bu hızlandırma basamıyor muyduk bunlara ya? Daldığın adamın 3 level belediye binası vardı. Yani almaz oldu zaten. Ya savunmalar dedim hani barbarları yığsam alır da barbarın sayısı az olduğunu sonradan fark ettim. 4. seviye. Hiçbir şey yapamıyorsun. Allah'ım çıldıracağım. 30 taş çok ya. Ha. Dur şunu şöyle yap. 10 tane de okçu basalım onun arkasına. Halledeceğiz ya. Hemen bak hızlı hızlı oluyorlar zaten. Hızlandır 30. Ya bir kerelik 30 verelim ya. Zaten videodayız oğlum. Mecbur vereceğiz. 2 level bu. Şunu da bas. Verelim, yapacak bir şey yok. 30 elmas çok be. Kalbim acıdı yemin ediyorum verirken. Tamam. Girelim. 500 mü? Ya bırak çerez. O kadar da değil. Uf. Ama gene bu yüksek ya. Ne yapalım, bunu alır mıyız ya? Ama şu çok, çok derinde. Yok, bu adam bizi pertimizi çıkarır. Bak şunu şöyle barbar alsak. Ama çok vuruyor bunlar. Neyse güzel köy buluruz ya. Dur bakalım. Havan mı? Lan oğlum. 1K 1K. Free köy mü? Free köy. Free köy okey ya. Böyle böyle toplarız bunları. Bunu böyle al. Bunu böyle al.
Ha, bana free gibi gelmiş de olabilir. Aşağıdaki ölmüyor. O ölmüş. Birlikler şu an bir hayli güçsüz biliyor musunuz mu? Hani ne yapsam bir sıkıntı çıkacak. Güzel güzel. Söktük söktük. Aynen, niye dağıtmış öyle ben de anlamadım. Çok ilginçti. Evet, bir saat buradayız. <laughs> Arkadaşlar YouTube kanalımızı takip etmiyorsanız bu arada hazır savaşırken söyleyeyim. Ünlem YT yazarak da takip edebilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz. Oraya da bu oyunun serisi gelecek. Takip etmiyorsanız ayıp ediyorsunuz tabi. Şu an hala hazırda aktif seri olarak Assassin's Creed serisi var. Bugün ona da gireceğiz. Clash of Clans'ı da bugün yetişirse atarım. Aynen, geri kalanları da stok video sonraya. Bir ara Devour'a girmek istiyorum da böyle düzgünce bir zamanda, hani böyle her şeyin sıkışık olmadığı bir zamanda. 4K'ya bunu bassak 1 saat mi var? Neyi basalım? Şunlar 4'er dakika. Bir tane kesin bunu basalım. Aynen, devi bir açalım. O garanti. Ordu kampını da yükseltmemiz lazım. Depo şunu yükseltmemişiz bak. Aradan kaçmasın. Tamam. Sen Giresun'a gideceksin değil mi Ata? Ben bir su içeyim ya.
Ama bence bir tane topu veya okçuyu eğitim kampının aralarına koy. Ha, şuralara diyorsun. Okey. Bunun menzili daha yüksek diğerlerinden. Şöyle yapalım. Şuna da şuraya koyarsak. Böyle yaparsak kapatırız. En azından geçici bir düzen iyi olur, evet. Şöyle. Şu araya belediye sığarsa 10 numara olur. Sığdırırız. Şöyle yap. Şöyle de bunu savun. Depoları da şöyle gözümüzün önüne koyalım. Aynen, her yeri koruyoruz. Duvarları böyle tutacağım çünkü şu top savunulsun iyice yani. Adamlar buradan salındığı zaman mesela dönüp gelsin. Ups, bir tane fazla bastık. Devam. Saldıram, saldıram, saldıram. Bu ne durumda? Bunu da alırız aslında ya. Şuna da tanklatalım. 4 tane okçu da ona. Umarım o aşağıdaki okçular yeter. Oraya biraz az attım. Dostlarım bu arada şu anda Twitch'in kampanyası var. 300 bit alırsanız %27 indirimde. Haberiniz olsun. Sevdiğiniz bir yayıncıyı desteklemek isteyen alabilir. <laughs> Oo, dur alam. Al ata. Başkasından hayır yok. <laughs> Şey değil mi? Babaannenin maaş kartını aldın. Öyle anlaşmıştık bak. <laughs> Onu dızlayacaktın, öyle atacaktın değil mi? Tabii işin şakası. Onu da şimdi yanlış anlayan olur. <laughs> Babaannemin emekli maaşını sana yatırır. En mantıklısı.
Yapabileceğimiz başka bir şey. Eksiğimiz gediğimiz var mı? Bizim klan savaşı ne alemde? Bitti mi? Bir saat oldu mu? Olmadı mı? Zaman kavramı bende zaten şaştı da. Bir bak sana zahmet ya. Şey yaptıysa ona da bir bakalım. Biri saldırmış mı, etmiş mi? Saldırmışlar bana. Sana mı saldır? Sana niye saldırmışlar lan? Fullemediler mi seni? Bana atlıyorlar. He, klan VS'sinde değil. He, köye girdiğinde saldırı yedin değil mi? <laughs> Kaç ganimet gitmiş? Bana mı vuruyorlar? Ha, bana vuruyorlarsa o bu arada oğlum benim bana saldırıyorlar lan, dur. Dostlarım, YouTube'dan izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bölümlük bu kadar olsun. Sonra devam edeceğiz zaten. Şunu da yükselteyim. Zaten yapacak da pek bir şey yok. Dakikası geldikçe yeni bölümler gelecek. Abone olup like atıp bildirim çanını açmayı sakın ama sakın unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.